Muğla'nın mimarisi kültüre dönüştü. Ege'nin incisi Muğla, sadece doğal güzellikleriyle değil, yüzyıllardır ayakta kalan özgün mimarisiyle de dikkat çekiyor. Kentin birçok ilçesinde görülen taş evler, ahşap cumbalı yapılar ve beyaz badanalı duvarlar artık sadece birer bina değil, Muğla kültürünün ayrılmaz bir parçası haline geldi. Özellikle Menteşe, Ula ve Yatağan ilçelerinde yoğunlaşan Muğla evleri taş temel üzerine ahşap iskeletle inşa ediliyor. Beyaz boyalı dış cepheler, alaturka kiremitli çatılar ve gölgelik balkonlar bu yapıları tanınır kılıyor. Sade ama işlevsel mimarisiyle dikkat çeken evler hem geleneksel yaşamı yansıtıyor hem de modern turizme entegre ediliyor. Muğla merkezdeki Konakaltı Hanı ve Hacıkadı Evi gibi yapılar restore edilerek kültür merkezi, müze ve sanat galerisi olarak kullanılmaya başlandı. Bu dönüşüm, yapıların korunmasını sağlarken günlük yaşamada yeniden kazandırılmasına imkan tanıyor. Dar sokaklı mahallelerde yer alan bu evler sadece taş ve ahşaptan ibaret değil, komşuluk ilişkileri, avlu kültürü ve sakin yaşam anlayışının da bir yansıması. UNESCO'nun yaşayan kültürel miras kriterlerine uygun niteliklere sahip Muğla evleri, her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin ilgisini çekiyor.